Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Clash Royale oynayacağız. Yani çok bağırmaya çalışıyorum çünkü saat şu an 12'ye çeyrek var. Yani bir de apartman bir gürültüye çıkıyorlar. Ama bayağı veriyormuş lan. Tamam arkadaşlar. Şimdi Clash Royale nasıl oynanır? Ben de ilk başta biraz oynadım arkadaşlar. Can Kuş susar mısın? Can Kuş. Kuşum var da benim çok ötüyordur kendisi. Her neyse. Nasıl Clash Royale oynanır? Arkadaşlar yani burada bizim kartlarımız var. Nasıl hani biz işte kart oyunları oynuyoruz. Onun gibi. Hani var ya satranç, piyon var, kale var, vezir var, şah var. Onları hani böyle atıyorsun ya, ileri koyuyorsun. Onun gibi bu oyunda onun gibi bir oyun arkadaşlar işte. Çok şey değil yani. <sighs> Şimdi ve böyle bir klanla giriyorsun. Böyle şeyler yapıyorsun işte. Kendine meydan okuyamazsın. Kabul eden olursa olur. İptal diyelim o zaman. O zaman biz ilk önce bir online bir savaş yapalım. Şarj 9 ya yeter. Online savaş yapalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Ben yavru ejderhayı şuradan gönderiyorum. Ben şuraya bir tane top atıyorum. Şuradan şuna şey yapıyorum. Sesini biraz da kısıyorum. Şöyle koyuyorum şuraya. Aldım orayı. Aferin bana. Oğlum bayağı iyi vuruyormuş lan o şeyleri de. <coughs> Devi bekleyeceğim ben, dev atacağım ya.
Şövalye göndereyim. Arkadaşlar ya. Abi önüme benden iyi adamlar çıkıyor. Neden böyle çıkıyor anlamıyorum ya. Slasher gönderiyorum. Sonra bombacı gönderiyorum. Bombacı çıkıyor. Bir şey göndereceğim. Alın onu, onu alın. Onu alın. Onu vermeyin ona. Hayır. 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 Abi slasher sen de git. Vur abi. Vur abi. Tamam. Bekleyeceğim ben biraz abi. Bu adam çok hızlı oynuyor ya. Neden böyle oynuyor gerizekalı? Tamam, yavru ejderha, dev. Tamam, şimdi ben bastırıyorum arkadaşlar. Bombacı. Tamam, oradan ben artık gidiyorum abi. Tamam, ok ok. Gönder şuraya. Şövalye. Tamam tamam. Ejderha, yavru ejderha. Tamam, ben geliyorum, ben geliyorum. Bir tane daha dev. Tamam, sen bekle beni, ben geliyorum ya, sen sakin ol. Sen sakin ol, ben de iki tane bak şöyle geliyorum ben yani, ayıp ediyorsun. Geliyorum ben. Yani bana sataşmayacaksınız ya. Bana sataşmayacaksınız. Eyvah dedim lan yanlışlıkla iyi oyunu diyeceğimi. Şimdi dostluk savaşı isteyelim bakalım. Hadi ya. Oğlum hadi kimse gelmeyecek mi lan? Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar şeyle yapıyoruz. Tamam, ben biraz bekliyorum abi, bekle. Adam akıllı bekle şurada ya. Tamamdır kardeşim. Ben şuradan şöyle gireceğim. Çok yanlış yaptım kardeşim.
Var ya. Abi yenmem lazım benim bu adamı ya. Gönderecek bir şey de yok ki. Ya da hadi. Yavru ejderha. Bir de yok mu güçlüsü falan diyordu gerizekalı. Kaç dakika? 48, tamam. Hayır lan, hayır. Abi ya sessiz izliyorum bana. Daha teminden beri öyle mal mal siz de. Yanlış anlamayın da.
Aman abi şunu şuradan gönder. Şuradan da şunu gönder. Sonra hava birimini de gönder. Bu sefer iyi geliyor ama. Sonra bombacı gönder. Aldım abi. İşte ben. İşte ben. İşte ben. Kardeşlerim, adam olacaksınız. Yani sinirimi bozmayacaksınız. Tamam. İyi oyundu yazayım şöyle. Allah Allah, ben neden yazamıyorum lan? Şöyle. Şöyle nasıldı o? Yani şöyleydi. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra buradan izlemeyeceğim de. Buradan böyle büyüklerin, yani büyük adamların, böyle iyi oynayanların savaşlarını, pardon, buradan savaşlarını da izleyebiliyorsunuz. Ben yani izlersiniz siz öyle izlemek istediğinizde. Bay bay. Bebe yazayım, bebe. Yani böyle kartlar var falan. Hatta arkadaşlar böyle sandık var. Hatta ben sandığı sizin için açıyorum oyunda. 53 geçiyor. Tamam, ben de şimdi videoyu kapatırım zaten. Açtım bakın sizin için. Altın verdi. Goblin verdi ikinci seviye. Mızraklı goblin şey yaptı. Okçuyu şey yaptı. Öyle başka Mini Pekka verdi be. Arkadaşlar ben bunu çok istiyordum. Mini Pekka ve Mini Pekka sonuna geldi. Arkadaşlar şu 3 saat ya, şunu açayım ben. Ama şimdi akşam ya, sabaha kadar bu açılsın abi. Aynen, ben ne kadar akıllıyım işte. Şunu açsaydık hemen. Tamam. Şövalye tamam. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna gelelim. Clash Royale istiyorsanız hep gelecek. Hatta bir şey daha göstereyim. Şu Pekka var ya, Pekka. Neyin yerine kullanırım biliyor musun? Şunların yerine kullanırım. Şu Pekka'dan bilgisine bakar mısın abi? 600 can, saniye başına hasara bak. 180 abi. 180. Bayağı iyi ya. Bir de hızlı. Her neyse arkadaşlar, bu bölümde sonuna gelelim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.